Evet, şimdi onluk tabanda verilen sayımızı mantissa gösterimine çevirelim. Bir örnek soru daha çözelim. Şimdi sayımız bu sefer negatif olsun. Sayımız eksi 12, eksi 12,5 olsun bu sefer sayımız. Şimdi 3 bölümden oluşuyordu mantissa gösterimi, bunu hatırlıyoruz. Birinci kısım işaret, o bayağı yoğun geldi. Birinci kısım işaret, ikinci kısım üs, üçüncü kısım da mantisaydı. Şuraya biz sign diyelim, işaret yani. Burası exponent yani üst. Burası da mantissa yani bizim işte kayan noktalı gösterim kısmımız. İsmin geldiği yer burası. Şimdi 12,5 önce biz binary gösterimine bir çevirelim. 12,5 diyorum. Önce şu tam kısmını çevirmemiz lazım. 12'yi biz ikilik tabanda şöyle gösterebiliriz. 0, 0, pardon, 8 artı 4 yapacağız. Tamam. 1, 1. Yanlış olduysa aynen. Bu 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3. 8 artı 2 üzeri 2, 4, 12 ediyor. Bu onun tam kısmının gösterimi. Bir de şu kısmın gösterimine bakalım. Buraya da direkt 1 diye gösterebiliriz. Çünkü 2 üzeri eksi 1, 2 üzeri eksi 2 diye gidiyor. Bu direkt 2 üzeri eksi 1 yani 1 bölü 2'ye 0,5'e eşit olduğu için direkt böyle yazabiliyoruz. Şimdi bunu biz yazdık ama bunu bilimsel gösterim yani floating point gösterim yapabilmemiz için bizim virgülümüzün ilk birden sonra olması gerekiyor. İlk birden sonraya getirelim bunu biz. Yani buradan buraya getireceğiz. 3 basamak sola götürüyoruz. Yani biz bu sayıyı şöyle yazacağız o zaman. 1,1001 çarpı 2 üzeri 3 şeklinde yazacağız. Şimdi sayımız tamam. Burası mantissa kısmımız artık. Çünkü mantissa gösteriminde biliyoruz ki şurada 1 var. Görünmez bir 1 virgül. Sonra burada ondalık kısmın gösterimini yazıyoruz. Şu exponent'ımız bizim. Bir de sign'ımız var. Şimdi negatif olduğu için biz sign'ımıza 1 diyoruz. Çünkü pozitifler 0'la negatifler 1 ile gösteriliyordu mantissa gösteriminde. Exponent'ımızı yazarken biliyoruz ki biz burada bulduğumuz üssü 127 ile toplayarak yazıyorduk. Yani 130 yazacağız buraya. 130 da 128 artı 2 şeklinde biz yazabiliriz. Şöyle 6, 7, 8, evet. 2 üzeri 1 artı 2 üzeri 7, 128 artı 2, 130. Bu da böyle yazmış olduk. Aynen tamam. Mantissa kısmımıza da direkt şurayı biz koyuyoruz. Pardon, nereye koyduk? Yani virgülü buraya taşıdık. Virgül pardon. Yani virgülü buraya taşıdık. Şu kısmı yazacağız. Yani şu kısmı yazmış olacağız. Buraya da 1, 0, 1, 1. Buradan sonrası zaten hep 0, 0 diye gittiği için şöyle bu toplam 23 basamak olacak. Şurası 8 basamak zaten. Burası da 1 basamak. Toplayınca 32 bit floating gösterim elde etmiş oluyoruz. Yani eksi 12,5 sayımızın mantissa gösterimi şuradaki şekilde olacaktır.